Belediyeler fetret devri yaşıyor. Tamam. O zaman şöyle diyebiliriz. Ordu Büyükşehir, Trabzon Büyükşehir, Balıkesir Büyükşehir, Bursa Büyükşehir, Denizli Büyükşehir, Manisa Büyükşehir. E bunlar da fetret dönemi yaşıyor. otuz belediyenin yirmi dokuz, şey on dokuzu A K P'nin elinde, biri M H P'nin elinde, on sekizi A K P'nin elinde. Senin belediyelerinde fetret yok mu? Ordu Büyükşehir Belediyesi şu an yetmiş beş yaşında, Hilmi amca tarafından yönetilemiyor. Denizler dolduruluyor. Denizin ortasına ada yapılmaya kalkılıyor. İmar planları iptal edilmiş. Herkes perişan. İnsanlar Ordu'dan göçüyor. Belediye yasak elma dizisi gibi yönetiliyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Ordu'da kime sorsanız ne deseniz herkes Ordu Büyükşehir'den dertli ve bir an önce kurtulmak istiyor. Trabzon Büyükşehir iki bin on yedi model çok lüks bir araba garajda duruyor. iki bin yirmi dört model çok lüks bir arabayı kendisine, iki bin yirmi üç model çok lüks bir arabayı kendisine makam aracı olarak alıyor. İşte fetret devri budur. Lale devri budur. Damat İbrahim Paşa zihniyeti budur işte. Yani bugün Amerika'ya giderken, bırak Amerika'yı, Kıbrıs'a giderken yedi uçakla gideceksin. Uçağın bir tanesi senin makam araçlarını götürecek. Sanki Kıbrıs'ta araba yok gibi. Sanki Kuveyt'te, Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ya da Amerika'da araba yok gibi Türkiye'den makam aracını götürmek için uçak kaldıracaksın. Bundan daha büyük bir fetret devrimi var. Adaleti uygulamayacaksın. Hukuku uygulamayacaksın. Bundan daha büyük fetret devrimi var. beş Ekim'de Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın durumunu görüşmek üzere toplanacak.
Hı hı.
Bu duyuruluyor. Yargıtay hemen onama veriyor. Yargıtay hemen on sekiz yıl cezayı onayarak Can Atalay'ı mahkum ediyor ve böylece vekilliğinin önünü kesmiş oluyor. Ama bunun adına fetret denmez mi? Yargıtay'dan önce Y S K adaylığını onayladı. Aday olabilir dedi. Hataylı vekil olabilir dedi. Vekil yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi vekil olarak kabul etti. Mazbatasını kabul etti. Vekilliğini onayladı. Yetmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye İşçi Partisi tarafından İnsan Hakları Komisyonu'na üye olarak gösterildi. A K P, M H P, C H P, H D P, İYİ Parti oylarıyla İnsan Hakları Komisyonu üyesi seçildi. Ve siz bu adamı beş aydır hapiste tuttunuz ve karşılığında da geldiniz tam Anayasa Mahkemesi kararı görüşecekken Yargıtay'dan onadınız. Bundan daha büyük fetret devrimi var.